Habertürk ekranlarından herkese merhaba. Bugünkü otomotiv gündemini değerlendirdiğimiz programımızda Honda Türkiye Genel Müdür Yardımcısı Bülent Kılıçer bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi gündem aslında çok yoğun. Ee, sizler de işin içindesiniz. Bizler de aslında okuyucularımıza aktarmaya çalışıyoruz. İşte malum geçmişte birkaç ay öncesinde B D D K taksitlerini gördük. Ö T V düzenlemesini gördük. E, sektörde tabii fiyatlar çok değişken. E, ilk yedi ay acaba sizin açınızdan nasıl geçti pazarda ve bundan sonra acaba pazarın gidişatını Honda Türkiye olarak nasıl görüyorsunuz?
Ee, belki de birazcık geriye gitmek e, gerekir. Çünkü e, gerçekten Türkiye'deki otomobil pazarının potansiyelini görebilmek açısından şöyle iki bin on beş, on altı ve on yedide e, neler olmuş oraya bir bakmak lazım. Çünkü e, yaklaşık bir milyona yaklaşan bir pazar vardı sizin de bildiğiniz gibi. Ancak sonrasında iki bin on sekiz yılında yaşadığımız kur şoku iki bin on dokuzda aslında kısmen içerisine almamız gerekiyor. Pazarın maalesef beş yüz binin altına düşmesine sebep oldu. Sonrasında işte malum, e, yaşadığımız pandemiyle beraber pazar geçen yıl beklentimizin biraz daha üzerinde, yani yedi yüz binler civarında kapandı. Aslında bunu kimse beklemiyordu. Avrupa'ya baktığınızda, e, hatta biz bazen böyle raporları gönderdiğimizde oradaki bizim, e, distribütör firmalar bu pazarın bu haline inanamıyorlar. Pazar bir önceki yıla göre ciddi artış gösterdi. Bu yılın ilk altı ayına baktığımızda aslında toplam pazarda yaklaşık yüzde yirmi yedi, yüzde otuza yakın bir artış söz konusu bir önceki yıla göre. Yani, e, sezonsal etkiyi de, e, baz aldığımızda sonraki dönemde aynı şekilde devam ediyor olsaydı yine bir milyonu yakalayabilecektik. Ama gelin görün ki işler öyle gitmiyor. E, tahmin ediyorum bir iki hafta önce açıklandı. Temmuz, e, sonuçları açıklandı. Bir önceki yıla göre yaklaşık yüzde elli civarında bir düşüş var. Neden böyle oldu? E, bunun, e, tek bir sebebi var. Belki biraz sonra, e, onu da konuşuruz ayrıntılarıyla. Çip krizi maalesef hem Türkiye'yi hem globaldeki bütün üreticilerin tamamını olumsuz şekilde etkiliyor. E, her ne kadar talep çok ciddi artmış olsa bile maalesef bundan sonraki dönem içerisinde, e, arzın ne kadar olacağı, talebin veyahut da pazarın nereye gideceğini de, e, yön verecek. Ne bekliyoruz sorusuna, e, çok böyle kabaca cevap vermek gerekirse bundan sonraki dönem içerisinde ki yaklaşık üç dört ayımız kaldı. Bu süreç içerisinde de, e, geçen yıla benzer, yani altı yüz elli bin yedi yüz bin bandında bir pazar bekliyoruz biz Honda olarak.
Peki şimdi çip krizinden aslında siz bahsettiniz. İsterseniz birazcık ondan konuşalım. Çünkü yılbaşından beri aslında bütün dünyayı ve Türkiye'yi etkiliyor. Üretimlerin kısıtlandığını gördük. Fabrikadan üretim ara verdiğini gördük. Ve tabii ki sonucunda da birçok yerde aslında araç bulma sorunu devam ediyor. Peki siz de şu anda Honda Türkiye'de bayilerinizde araç bulma sorunu yaşıyor musunuz? Yani gelen tüketici Honda Türkiye'den istediği aracı bulabiliyor mu? Yoksa bir bekleme listesi gibi bir şey şu an oluşmak zorunda mı oluyor?
E, bu konu hakkında birazcık bilgi verir misiniz?
E, aslında biz şanslıyız çünkü daha önceden bir stok yapmıştık. E, malum buradaki fabrikanın kapanma süreçlerini de göz önüne alarak. Şu ana kadar herhangi bir e, üretimde aksama yaşamadık. Ama gelin görün ki e, talep çok daha fazla olduğu için her ne kadar biz e, problem yaşamasak da yine de tabii ki arzı yeterince e, büyütemiyoruz. Orada hali hazırda talep arzın çok daha önünde. E, ama diğer taraftan sizin de söylediğiniz gibi global bir problem ki hatta bunun ekonomik e, boyutları da yaklaşık yüz otuz milyar dolara çıkmış durumda. Çok ciddi rakamlar. Bundan sonraki süreç içerisinde de maalesef kimse bir şey söyleyemiyor. E, bu yüzden de belki Türkiye'de biz herhangi bir problem yaşamadık diyebiliyorum ben şu anda ama e, diğer fabrikalarımızda zaman zaman bu tür problemler oluyor. E, ama çok şükür biz Türkiye'de kendi fabrikamızda şu an için Civic modelinin üretiminde herhangi bir problem yaşamadık.
Şimdi siz fabrikanız demişken tabii artık Civic üretimi Türkiye'de sonuna yaklaştı. E, bundan sonra yeni Civic e, ithal olarak Türkiye'ye gelecek. Peki bu kapsamda e, sizin gelecek projeksiyonunuz acaba nedir bu kapsamda? Yani Civic'te e, fiyatlar çok değişkenlik gösterecek mi ithal olduğu için? E, araç gene talep anlamında çünkü bilinen kuvvetli modeldi. Hani neredeyse ilk beş, ilk on içinde hep yer alan modeldi. E, bundan böyle de böyle olmaya devam edecek mi Civic? E, birazcık Civic'ten de aslında bahsetmemiz gerektiğini düşünüyorum.
E, bundan sonraki süreç içerisinde bizi çok yoğun bir lansman dönemi bekliyor. E, sizin de bildiğiniz gibi Mayıs ayında Jazz Hybrid'in lansmanı yapıldı. E, sonraki dönemde ki hatta çok yakın bir dönemde önümüzdeki ay e, hatta ilk haftasında City modelimizin ki daha önceden de burada üretimini yapmıştık, e, lansmanını yapacağız.
Hı hı.
Hemen arkasından e, Accord modelimiz geliyor ki biz B segmentinde ve D segmentinde maalesef bugüne kadar yoktuk. Çünkü Avrupa'daki line-up'ı e, takip ediyorduk. Ama orada işler biraz daha evrildi. Yani pazara baktığınızda elektrikli otomobiller orada çok daha yoğun bir şekilde kullanılıyor. E, dolayısıyla biz Türkiye'yi pazar koşullarını da dikkate alarak birazcık ayrıştırdık. O yüzden City, Accord e, bundan sonraki dönemde bizimle beraber olacak. Civic'e gelince Kasım ayında yenileniyor. beş yıl e, ömrünü doldurdu biliyorsunuz. Buradaki üretim sonlandıktan sonra artık Tayland'dan ithalatını yapacağız ve Tayland'dan gelecek. E, tabii ki doğal olarak işte gümrük vergisi e, burada söz konusu olacak. E, birazcık e, fiyatlar tabii ki o anlamda e, yukarı gelecektir bu vergisel e, artıştan dolayı. Ama biz yine de pazarda en e, rekabetçi fiyatla müşterimizin karşısında olacağız.
İlk e, deneme modelleri geldi. Biz çok yakın bir süre içerisinde zaten bilgisini de vereceğiz. E, bütün müşterilerimizi showroomlara bekliyoruz. Yeni Civic gerçekten çok güzel olmuş.
O zaman şu an bu gelişmeyi de ilk kez Habertürk ekranlarından duyurmuş olduk diye düşünüyorum.
Evet.
Peki, teşekkür ederiz. E, peki şimdi Accord demişken, Accord aslında yaklaşık yanılmıyorsam sekiz senedir Türkiye pazarında yoktu. E, çünkü yüksek hacim motoru vardı dediğiniz gibi Avrupa line-up'ı yoktu. Kuzey Amerika'da daha çok satılıyordu. Türkiye'ye gelen peki Accord'larda şu anda motor hacmi belli mi? Yani, e, düşük hacim motor görebilecek miyiz? Düşük Ö T V dilimi işte yüzde seksen belki e, girebilecek mi? E, hangi motor kombinasyonunda şu an Türkiye'ye gelecek model?
bir beş turbo motor olacak Accord'da. Yani dolayısıyla yüzde seksenlik evet vergi diliminin içerisinde olacak.
Benzinli. Hı hı. Peki. Ee, şimdi tabii Honda, e, siz de aslında demin belirttiniz. Honda e, Jazz'ın hibritini aslında Türkiye'de satışa sundunuz. E, yani bu da aslında bir dönüşüme işaret ediyor. Çünkü bugüne kadar hep dizel motorları siz sunuyordunuz. Ama artık dizelden artık vazgeçip hibrite şu anda elektrikte belki de e, evrilmeye başladınız. Yeni modellerde peki e, ve şu anki mevcut modellerinizde hibrit motor sunmaya devam, devam edecek misiniz? Aynı zamanda yeni elektrikli otomobillerinizi de Türkiye pazarına satışa sunmayı planlıyor musunuz?
Ee, şöyle, e, Türkiye pazarını birazcık e, irdelemek lazım bu anlamda. Sanırım Nisan ayındaydı. Biz globalden bir basın açıklaması yapmıştık. Orada da bazı e, hedefler verdik elektrifikasyonla ilgili. Bunlardan bir tanesi iki bin otuz yılında e, bazı pazarlarda yüzde kırk elektrikli oranına ulaşmayı hedefliyoruz. iki bin otuz beş yılında bu oran yüzde seksene çıkıyor. iki bin kırk yılında da artık yüzde yüz bütün araçlarımız, otomobil için konuşuyorum, tamamı elektrikli veyahut da hibrit türev araçlardan oluşacak. iki bin elli yılında biraz daha challenge bir hedef var. Orada da e, içerisinde bulunduğumuz bütün iş kollarında, bunun içerisinde motosiklet, otomobil, hatta güç ürünleri dahil olmak üzere tamamında sıfır emisyon hedefiyle yola çıkıyoruz ve hedefimiz o. Bunu da tutturacağız. Hatta ve hatta ben şöyle bir bilgi vereyim. Tahmin ediyorum teknolojik gelişmeler eğer el verirse, ben bunun olabileceğini de düşünüyorum, çok daha öne de çekilebilir bu hedefler. Yine sonraki dönemde update edilecektir. Türkiye pazarına gelince e, hibrit araçları biz biliyorsunuz e, daha önceden de lansmanını yapmıştık Civic'le. Şimdi Jazz'la devam ediyor. C R V vardı. E, bundan sonraki süreçte de tabii ki devam edecektir. Ancak e, iki tane problem var. Bunlardan bir tanesi e, altyapının ne olacağı çok belirleyici olacak. Bundan sonraki süreç içerisinde de yoğun bir şekilde burada elektrikli otomobillerin satılabilmesi için bu birinci şart.
İkincisi de e, vergisel düzenlemelere baktığımızda biliyorsunuz Şubat ayında bir vergi artırımı oldu elektrikli otomobillerde. yüzde on beşten yüzde altmışa çıkarıldı. E, mutlaka orada da bir iyileştirme gerekiyor ki e, talebi de o anlamda yönlendirelim. Şu anda pazara baktığımızda çok düşük bir oran. Sizin de takip ettiğiniz gibi yıllık bin adede bile ulaşmıyor maalesef. Eğer burada e, bir takım düzenlemeler ve iyileşme görürsek tabii ki biz de e, Avrupa'da zaten birçok modelimiz elektrikli olacak. E, Türkiye'ye bu modelleri getirmekten imtina etmeyiz. Ama şu anda Türkiye pazar olarak Avrupa'dan ayrıştığı için daha çok içten yanmalı motorlarla biraz önce bahsettiğimiz City Accord modellerimiz bundan sonraki süreç içerisinde bizim line-up'ımızın içerisine dahil olacak. Sonraki dönemde de duruma bakıp tabii ki hibrit ve diğer elektrikli modellerinde imkanlar ölçüsünde Türkiye'deki lansmanlarını yapıyor olacağız.
Şimdi yeni modeller tabii demişken aslında uzun yıllar boyunca bulunmadığınız segmentler yeniden bulunacaksınız. Peki bu Honda Türkiye'nin pazardaki pazar payı nasıl etkileyecek? Yani bir artış öngörüyor musunuz? Ne kadarlık bir artış öngörüyorsunuz? Bunu da sormak isterim.
Ee, biz geçen yıl yaklaşık yüzde dörde yakın bir pazar payımız vardı. Bu yıla e, dikkate aldığımızda biraz önce e, konuşmuş olduğumuz o pazardaki çip probleminden dolayı göreceli olarak biz pazar payımızı yüzde beşlere çıkarmış durumdayız. Bundan sonraki süreç içerisinde yani yıl sonuna kadar otuz bin e, hedefimiz var ki bu şu ana kadar sattığımız rekor e, satış anlamına geliyor. E, eğer biz e, altı yüz elli binlik pazarı eğer öngörüyorsak ki öyle olursa yaklaşık yüzde beşe yakın bir pazar payımız olacak.
Peki şimdi pandemi de aslında yani bütün süreçler değişti diyebiliriz. Siz de bunu yaşıyorsunuz, bizler de yaşıyoruz. Bütün iş süreçleri değişti, çalışma biçimlerimiz değişti. Tabii bu otomobil sahipliğini de aslında değiştirdi. Yani bireysel araç kullanımının arttığını görmekteyiz. Peki otomobil satın almayı bu değiştirdi mi? Yani siz Honda Türkiye olarak pandemi döneminde satış pazarlama anlamında bir yenilikler yaptınız mı? Tüketiciye yeni çözümler sunmaya başladınız mı?
Hem içeride hem de dışarıda. İçeriden kastettiğim Honda Türkiye olarak bütün sistemlerimizi yeni, yeniledik. Yenilemek zorunda kaldık diyeyim. Çünkü tüketici davranışları inanılmaz değişti. Yani bugün sizin neyi nasıl aldığınız o kadar çok değişiklik e, ifade ediyor ki online satıştan tutun da işte dijital ortamdaki pazarlama aktivitelerine kadar tüketicinin algısı ve davranış şekilleri inanılmaz değişti. Buna ayak uydurduk bir kere. Sistemlerimizi komple yeniledik. Dışarıdan kastettiğim de bayilerimiz. Orada da çok büyük yenilikler var. Üç başlık altında toparlayabiliriz bunu. Sistemsel renovasyon dediğimiz İşte satış süreçlerini değerlendirdiğimiz bütün sistemleri yeniledik. İkincisi fiziksel ortamı bu değişen şartlara göre uydurduk ve son olarak da bir takım yenilikler yaptık. Pandemiden dolayı maalesef müşterilerimiz işte showroom ziyaretlerini gerçekleştiremediler. O yüzden uzaktan bağlantıyla, ki biz video call diyoruz bunun adına, işte Q R kodlarla vesaire, siz aracın yanına gitmeden en detaylı şekilde oradaki satış temsilcisiyle irtibat kurarak bir şekilde aracı en detaylı bir şekilde inceleyebiliyorsunuz. Böyle bir imkan var. Sonraki dönemde de bugün Avrupa'da çokça konuştuğumuz online satış sistemi de e, mutlaka gündeme gelecektir. Bunun da altyapısını yavaş yavaş kurgulamaya başlıyoruz. E, tabii çok önemli bir değişiklik de e, bayi personelinin eğitimi, ki bundan da bahsetmek gerekiyor. Bu anlamda tüketici davranışlarının nereye evrildiği, hangi noktalara dikkat edilmesi gerektiği eğitimlerle destekleniyor. Şu, şöyle bir örnek vereyim. Daha önceki dönemde işte dijital ortamda kazandırdığınız potansiyel müşteriler formlarla bayiye akıyordu. Onun geriye dönüşü çok uzun zaman alıyordu. Otomobil sektöründe genelde durum buydu. Ama biz bu süreyi yaklaşık on dakikaya indirmiş durumdayız. Yani aynen bir pizza sipariş verdiğinizde nasıl size geri dönüyorsa üç beş dakika içerisinde bize başvuran, showroomlarımıza gelen talepleri de biz yaklaşık on dakika süre içerisinde nereyi ararsa arasın mutlaka geri dönüp müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki şimdi online satış dediniz. Şimdi online satışlarda Türkiye'de aslında bir iade konusu var biliyorsunuz. Yani koşulsuz bir iade etme ihtimali var tüketicinin. Otomobilde peki böyle mi olacak yoksa yeni bir düzenleme mi bekliyorsunuz?
E, düzenleme olması gerekiyor bence. Çünkü bu e, sonuçta bir kıyafet almıyorsunuz. Otomobil plaka çıktıktan sonra onun geriye iadesi ciddi problemler e, yaşatacaktır. Aslında online satışın tıkanmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. İleride yapılacak e, bu anlamdaki düzenlemeler eminim online satışın da önünü açacaktır.
Peki Bülent Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bizimle bugün burada bulundunuz, e, güzel mesajlar verdiniz. Evet değerli Habertürk izleyicileri, bugün e, Honda Türkiye Genel Müdür Yardımcısı Bülent Kılıçer'i ağırladık. Kendisiyle Japon üretici Honda'nın gelecek planlarını ve e, Türkiye pazarının ne yönde evrileceğini konuştuk. E, bir sonraki programımızda gene sektörden başka değerli bir isimle karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.